Bugün önümüzdeki kongremizle ilgili sizin gönlünüzden geçen kimse onları tespit edeceğiz. Ben Türkçesini söyleyeyim çünkü o arkadaşlarımız inşallah, ben bugün çok benim için neşeli, sevinçli bir günüm. Çünkü bu sorumluluğu bir arkadaşımıza devretmenin ilk adımı olarak bugün burada toplandık. Tabii büyüklerimizin söyleyeceği, sayın vekilimizin, koordinatörümüzün söyleyeceği sözler var, başkanımızın söyleyecekleri var. Ondan sonra inşallah bu işi bugün bitireceğiz. Çünkü biz bir aileyiz, AK Parti ailesiyiz. Birlik beraberlik içerisinde herhangi arkadaşımıza bu görev verilirse yanında birer nefer olacağız. Hepinizi tekrar teşekkürlerimi sunuyorum geldiğiniz için. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Koordinatör Milletvekilim, Sayın İlçe Başkanım, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli temsilcileri. Ben de öncelikle sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir de yarın 8 Mart, onun için Kadınlar Günü'nü şimdiden kutluyorum hanımefendiler. Şimdi tabii önemli bir gün bugün. Şöyle ki, birazdan Sayın Koordinatör Milletvekilim de izah edecek ne şekilde oy kullanacağımıza, bu çok önemli. Ama ben dürüstlükle, bütün açık niyetlimizle, samimiyetimizle şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle hiçbir aday kafamızda yok şu anda. Belirlediğimiz şu adam olsun da gidelim teşkilatlarında bir gazını alalım gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Sizlerden istirhamım şu. Bakın her biriniz şöyle hissedin. Bütün adaylar eşit. Son benim oyum kaldı. Ben kimi yazarsam o ilçe başkanı olacak. O bu sorumluluğu alacak diye düşünün. Kendinizi böyle sorumlu tutun. Bir arkadaşınızın ricası üzerine aslında görev yapabileceğine inanamadığınız bir arkadaşı yazmayın. Gerçekten sizden 3 tane isim isteyecekler. En çok istediğinizi birinci sıraya yazın. Ama ikinci ve üçüncü isimleri yazmazsanız, sadece bir tane isim yazarsanız o geçerli oy olarak kabul edilmeyecek. Genel merkezimizin şartı bu. Bu şartları biz koymuyoruz. Burada amaç ne biliyor musunuz? Hani bakın ana kademe burada, kadın kollarımız burada, gençlik kollarımız burada, mahalle başkanlarımız burada, belediye meclis üyelerimiz burada. Bunların haricinde hiç kimse oy kullanamayacak.
Biz sizin kimlerle çalışmak istediğinizi net bir şekilde öğrenmek istiyoruz. Öyle bir araya gelelim, aslında olmaz ama şu ismi biz yazalım. Şu olmasın da yeter ki. Bir de şöyle bir adet yapıyorlar. Daha önceki kongrelerde gördük. Şimdi biz madem ki 3 tane isim şart koşuyorlar, biz en çok istediğimizi birinci sıraya yazalım. Ondan sonra da en az istediklerimizi yazalım ki ikinci adı geçen adamın şansı olmasın. Böyle hesap kitap içerisinde olursanız o ikinci, üçüncü isimleri aslında düşünmediğiniz isimleri siz yazarsanız ve ona da çok ciddi de herkes böyle düşünürse ne olur? Onlar bu sefer ön plana çıkar. Gerçek manada bu işi yapabilecek, Fethiye'yi kucaklayacak ve biz 2023'te bakın diğer ilçelerde gördünüz. İlçe başkanlarını aday yaptık, belediye başkanlıklarını kazandık. Şimdi Dalaman Kongresi'nden geliyoruz. Geçenki Dalaman Kongresi'nde aday gösterdiğimiz arkadaş bugün orada oturuyordu Muhammed belediye başkanı sıfatıyla. Yani bu ilçe başkanlıkları gerçekten sıradan bir görev değil. Özellikle Fethiye'nin milletvekili de yok. İlçe başkanımıza gerçekten burada ciddi bir sorumluluk ve yük düşecek. Bu sorumluluğu kaldıracak, partimizi ileriye taşıyacak, kimseyle kavgası olmayan, herkesi kucaklayacak bir isim buradan çıkarsa yemin ediyorum ki ben de o ismin arkasında olacağım. Aday adayları içerisinde benimle görüşmek isteyenlerle görüştüm. Şimdi Sayın Koordinatör Vekilimiz de görüşecek onlarla. Ama hepsine eşit uzaklıktayız. Siz kimi istiyorsanız, kimin arkasında duruyorsanız o bizim için çok daha ön planda olacak, daha revaçta olacak ve inşallah Fethiye'yi daha iyi bir noktaya getirecek olan arkadaşı bugün siz de belirleyeceksiniz. Bize bir fikir vereceksiniz. İnşallah o da ilçe başkanlığı görevini layıkıyla yürütecek. Dalaman'da çok güzel bir kongre yaptık. Tek liste. Ama bu istişareleri yapıyoruz biz. Telefon mesajları da gönderdim size biliyorsunuz. Sizlere geldi mesajlar. Oradan da bir elimizde bir done var. Şimdi bununla da örtüştüreceğiz. Teşkilatımız, ana kademe, kandıkolları yani yürütmede, yönetimde olan arkadaşlar kimi ön planda görmek istiyorlarsa biz de inşallah ona genel merkezimize davet edeceğiz. Belki 2 kişi, 3 kişi bilemiyorum. Sayın koordinatörümüz de karar verecek. Bu arkadaşlara belki bir de teşkilat başkanımızın nezdinde de bir görüşme yapılacak ve içlerinden bir tanesine karar kılacağız. Ama ben şimdi buradaki bütün ismi geçen, tabii geçen belediye ilçe başkanımız arkadaşlarla beraber bir toplantı yaptı. O toplantıda olan veya olmayan arkadaşlarımızın hepsinden ben şu sözü istiyorum. Burada hepinizin huzurunda birazdan aday olmayı düşünen arkadaşlarla Sayın Koordinatörüm bir görüşme yapacak. Ben orada da isteyeceğiz ama burada hepinizin huzurunda şu sözü vermelerini istiyorum. Bu toplantılar sonucunda kimin hakkında karar verilecek olursa onun arkasında kenetleneceğiz. Öyle kongre günü başka bir aday daha çıkartalım, bozgunculuk yaratalım, orada bir fitne ateşi yapalım. Bunu yaparsak eğer Fethiye ile yine hüsrana düşeriz. Hep birlikte bir arkadaşımızın arkasında olma sözü verelim.
Özellikle adaylarımızdan ve inşallah bu Fethiye için hayırlı olur diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, ben de başkanlarıma öncelikle teşekkür ediyorum. Tabii yarın 8 Mart kadınlarımızın gününü de kutluyorum. Her gün zaten gönlümüzde var. Şimdi daha önce de geldim. Bir değerlendirme gerçekleştirmiştik. Zaten teşkilattaki arkadaşlarımızla birebir de görüşmüştük. Görüşmek isteyen arkadaşlarımızla. Tabii artık 7. olan kongre süreci içerisinde son aşamaya doğru geliyoruz. Yani adayımızı belirleme noktasında. Şimdi burada bugün temayül yoklamasını gerçekleştireceğiz. Bir başkanımız da ifade etti. Bu çok önemli. Tek başına bir ölçüt değil. Tabii burada çıkan temayüldeki arkadaşımız başkan olacak diye bir kaydı yok. Daha başka da kriterlerimiz var. Telefon anketleri yapılıyor. Üyelerimizi en son tekrar bir arayacağız. Bir kısmını aradan seçerek. Genel merkezimiz bir değerlendirme yapacak aday arkadaşlarımızla ilgili il teşkilatımızla, milletvekillerimizle yine birlikte bir değerlendirme yapıp bir karar çıkacak ortaya. Bu karar hepimizin kararı olması için özellikle temayülün önemi şurada. Bakın burada samimi görüşlerimizi ortaya koymamız lazım. Çünkü bizde hiçbir zaman yarış parti içinde kendi aramızda olmaz. Bizim yarışımız bir hizmet yarışıdır. Ve en önemlisi de vatandaşlarımıza hizmete ulaştırabilecek. Bakın bugün maalesef kazanabileceğimiz bir Fethiye seçimi işte gitti. Şu noktada eğer biz Fethiye'de şimdi bugün belediye başkanlığını kazanmış olsaydık, şimdi burada Fethiye'deki yatırımları konuşuyorduk. Bakın başkanla beraber Dalaman'da gerçekten çok güzel bir kongre gerçekleşti orada. Orada gördük ki birlik beraberlik sağlanınca buralarda sonuç almak zaten zor bir iş değil. Vatandaşımızın da bizden beklentisi bu. Zorlu bir süreç geçmiş. Tabii geçen kongre sürecinden sonraki vaziyete baktığımız zaman ilçe başkanlıkları değişiklikleri, yani bizim de parti içinde tabii kendi aramızda da bir dalgalanma olmuş. Dolayısıyla bu süreçte bir toparlanma oluşturmamız lazım. Ben Bekir abiye teşekkür ediyorum. Zor bir zamanda görev aldı. Gerçekten yani kolay vazife alınacak bir dönem değildi. Ve bizi de dinledi. Yani normalde aslında yerel seçimlerden sonra da hemen bırakma arzusundaydı ama il başkanımız biz konuştuk. Kongrede kadar bayrağı devretme noktasında da konuştuk. Görevi de harfiyen yaptı. Ben bütün arkadaşlarımız adına, genel merkez adına da sana teşekkür ediyorum Bekir abi. Şimdi burada sizlere bir form vereceğiz. Yani burada üst tarafta görevhaneleri var. Yani kadın kollarında görevliysek orayı işaretleyeceğiz. Aşağıda da 3 tane isim var. 3 isim yazmak şart.
Şimdi burada bizim zaten çıkaracağımız herkesin aklında gönlünden geçen bir aday arkadaş vardır. Doğrudur. Ama bizim istediğimiz en azından bizim arkadaşlarımızın birinci tercihi olmasa da ikinci, üçüncü tercih yani olan birini yani genel kanaat içerisinde belirlemek noktasında ki burada inşallah bu istediğimiz sağlıklı bir sonuç ortaya çıkarsa zaten bunu diğer üyelerimizin arama neticeleri, genel merkezdeki kanaatler, milletvekillerimiz, il teşkilatların kanaatleri birbirini de tutar noktada olur. Ondan samimiyetle burada hissiyatımızı ortaya koyalım. Herkes eline vicdanına koyarak hareket etsin. Bakın bu görev sorumluluk. Yani bu neticede de biz salı günü Muğla'daki bu işte namzet arkadaşlarımızdan ön plana çıkanlarını, kimi ilçede 3 kişi, kimi ilçede 4 kişi bunları genel merkeze de davet edip orada bizim 7. olan kongredeki adayımızın ismini de genel merkezde açıklamış olacağız. Yani salı günü de bu süreç bitmiş olacak. Sizden ricam, bugün Fethiye ölçeğinde bu süreç bitiyor. Yani bu gönlü adaylık geçen arkadaşlar artık bizim Fethiye'deki mekanizmada görev alan arkadaşlarımızla ilişkin çalışmalar yapmasınlar. Çünkü yaşadığımız bir hadise de var. Eğer parça parça bölünürsek buradaki ismi aday olarak geçen arkadaşlar da sonra toplaması çok zor olur. Yani bizim o ilçe başkanı namzeti arkadaşımız gayretle etse belirlenen aday arkadaş arasında toparlanmakta zorluk çekiyoruz. Ondan bugün görüşlerimizi zaten artık Fethiyeliler olarak, teşkilatımız olarak siz verdikten sonra sizin açıdan konu kapanmış oluyor. Biz diğer çalışmalarımızı yapıp salı günü de genel merkeze davet edip arkadaşlarımızı salı günü de muhtemelen akşamüstüne kadar da bu 7. olan kongredeki adayımızı da açıklamış olacağız. Burada hedefimiz dediğim gibi bir arkadaşımızı ilçe başkanı yapmak değil. Bizim hedefimiz 2024'te Fethiye Belediyesi'ni kazanmak. Yani biz Fethiye'yi kazanalım, Fethiyeler de kazansın. Çünkü burada işte Dalaman'da bahsettik, ne güzel orada milletvekili arkadaşlarımız onlarca yatırımdan bahsettiler. Belediye başkanı arkadaşımız orada taleplerini iletti. Dalamanlar adına talep etti bunu. Gönül istiyor ki bunların hepsi de Fethiye'de de olsun. Fethiye'de de bunları gerçekleştirelim. Çünkü AK Parti belediyeciliğinin farkı işte bizim şu an kazanmış olduğumuz belediyelerde kendini gösterme noktasına doğru gitti. Burası zaten yıllardır bu noktada bir belediyecilik noktasındaki bir mahrumiyet hadisesi var. Dolayısıyla inşallah burada belirleyeceğimiz arkadaş partimizdeki birlik beraberliği temin ederek ondan sonra bayrağı daha ileri doğru taşır ve 2023'te de 2024'teki hedeflerimize de partimizi ulaştırır. Kazanan da Fethiyeliler olur diyorum. Hepinize de teşekkür ediyorum. Yoğun bir katılım, ilgi de var. Bunun için de herkese fikrini beyan etmek için buraya dolmuş. İnşallah Rabbim de bize Fethiye için doğru hayırlı kararlar vermeyi de nasip etsin diyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Sonuçlar açıklanacak mı? Yok, bunlar bizim parti içi işlemlerimiz. Yani bilmesi gerekenler bilecek. Onları değerlendirme yapan arkadaşlarımız. Daha sonraki zaten süreç içerisinde de paylaşacağız. Yani salı günü zaten şunu söyleyeyim. Salı günü büyük ihtimalle genel merkezimizde akşamüstü zaten neticeyi belirlemiş olacağız. Evet. Ha, basın isterseniz şu olsun. Basından başka arkadaşların sorusu yoksa ona göre açalım. Hani bu partimizdeki de işte bizim genel bir istişare değerlendirme tabii süreci. Yani milletvekili adaylarımızla da, belediye başkanı adaylarımızla da, ilçe başkanı adaylarımızla da böyle değerlendirmeler yapıyoruz. Ortak akılla karar alma mekanizmasında en güçlü zaten ortaya koyan parti de AK Parti.